Gençler birinci sorumuz. Yapacağımız işlem neydi? Yapacağımız işlem şuydu. Şu kısmı güzelce bir hafızamıza alacaktık. Daha sonra acaba bize bir ipucu vermiş mi, bunun kontrolünü yapacaktık. Geleneksel otoparklarda kullanılan yüzey kaplamaları, otoparklarda yüzey kaplamaları varmış. Yüzey kaplamaları da, bu bir ipucu işte, çevresel açıdan olumsuz etkilere sahiptir. Demek ki bundan önce çevresel açıdan olumsuz etkiler de varmış. Ayrıca otoparklardaki yüzey kaplamaları da çevresel açıdan olumsuzmuş. Böyle bir ipucu arayacağım. Birden bismillah diyelim. Günümüz otoparkların tasarlanmasını öncelikli olarak maksimum otopark alanı yaratmak amaçlanmaktadır. Tek derdim buymuş. Ne kadar çok araba sokabilirim otoparka. Bu fonksiyonel kriter yerine getirdikten sonra geride kalan alan bitkisel tasarıma ayrılmış olabilir. O da belki diyor. Küçük bir alan. Kısaca araç otoparkları içinde genellikle çok az miktarda peyzaj alanı vardır. Ve bu kalite açısından sağlıklı bitki örtüsünü desteklemek için yetersizdir. Sağlıklı bitki örtüsü için yetersizmiş. Otopark tasarımında göz önünde bulundurulan tek hedef fonksiyonel gereksinimler olduğunda, yani çok araba koymak, düşük kaliteli bir çevre düzenlemesi ortaya çıkar. Bakın çevre düzenlemesi ne oldu gençler? Düşük kaliteli oldu. Yani çevresel açıdan bir düşüklük oldu. Otoparklarda kullanılan geçirimsiz geniş asfalt, beton yüzeyler, hava sıcaklığını yükseltmesi nedeniyle kentsel ısı adalarının oluşmasında da etkili olmuştur. Daha önce nerede etkili oldu ki bu? Geniş asfalt ve beton yüzeyler. Acaba şurada da etkili olsun. Demek ki şurada bir sıkıntı var çocuklar. Bakın şundan dolayı çıktı. İster buradan gelin, ister arada bağlantı yok deyin. İsterseniz kontrol edelim. Otopark tasarımında hedefim çok araba koymak olunca düşük kaliteli bir çevre düzenlemesi oldu. Geleneksel otoparklarda kullanılan yüzey kaplamaları da çevresel açıdan olumsuz etkilere sahiptir. Bir, şurası yani az alan vermek bitki örtüsüne çevresel açıdan olumsuz etkiye sahipti. 2, kullanılan yüzey kaplamaları da ayrıca çevresel açıdan olumsuz etkilere sahiptir. Bu ikincisi. Sonra yüzey kaplamaları dedi ya. Nedir bu yüzey kaplamaları? Otoparklarda kullanılan geniş, geçirimsiz geniş asfalt veya beton yüzeyler oldu mu buraya? Çok güzel bir şekilde oldu. Bakın bunlar yüzey kaplaması. Hava sıcaklığını yükseltmesi nedeniyle sadece otoparklar için değil, kentsel ısı adalarının oluşmasında da etkili olmuştur. Bu da şuradaki yüzey kaplamasının ikinci etkisi. Birinci etkisini burada söyledi. İkinci etkisini burada söyledi gençler. O yüzden D bağlacı buraya gelmiş. O yüzden sorumuzun doğru cevabı 4'ten sonra gelmesi gerekiyor.
Denizli olacak. Bazen soruyu doğru yapıp yanlış işaretlemeyin. Böyle bir şey olmasın. Sorumuzun doğru cevabı çocuklar, birinci sorumuz Denizli. Umarım faydalı olmuştur.